Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşin Altın Kupası'nda ikinci eleme gecesi dün akşam gerçekleşti. Geçen hafta iki tane giden, bu haftada iki giden olacaktı. Kim gitti? Beklenen olduğu aslında Altın Kupa'ya niye geldikleri e, soru işareti olan Eda ve Batuhan e, MasterChef iki bin yirmi beşin Altın Kupa serüvenine veda ettiler. Şimdi güne geleceğiz. İlk oyuna geleceğiz. Ardından ikinci oyuna geleceğiz. Yaşananları göreceğiz. Bir erim vakası var. Çok erim, az verim, sivrisinek gibi gerçekten insanı izlerken çileden çıkartan ses tonuyla, hareketleriyle, söylemleriyle, eylemleriyle, şefim şefim diye orada konuşmalarıyla bizi delirten Erim. Bir de baktık ki fragmanda Çağatay'a meydan okuyor. Vay Erim, Erim'e de geleceğiz. Her türlü geleceğiz. Konuşacaklarımız var. Sergen'i hakkında konuşacaklarımız var. En büyük husus, buradan söylüyorum, Somer Sivrikaya şef falan değildir. Ya da yaptığı yemek onun yemeği değildir. Kimseye gazel okumasınlar. Oraya da geleceğim. Bu akşam da yine perde pilavı. Oraya da geleceğim. Benim eleştirilerim olmuştu. Bir kez daha eleştireceğim. Güzel konularımız var. Hadi başlayalım. İlk önce Çağatay konuştu. Geçmiş olsun dileklerimizi söylemiştik. Gelmiş. Bu dün akşam çıkan Çin yemeğini e, hastaneden çıktıktan sonra sipariş etmiş. Hatta yemiş, kendi de öyle söyledi. O etaba gelince korktuğu bir yemek ama Çağatay e, aslında kendi de öz eleştiri yaptı. E, yanlış yaptığını söyledi, fazla direttiğini söyledi, girmemesi gerektiğini, bazı noktalara girmemesi gerektiğini öz eleştiri yaptı. Umarız Çağatay yaptığı öz eleştiriyle gerçekten kendini o e, kendi sezonundaki gibi duruşundan e, soyutlar, bir kenara çekilir, resmin geneline bir bakar. Bakalım bunlar kim, bu e, format nasıl, hala e, Çağatay bunun e, idrakında değil. Ama ne oldu? Çağatay kendi sezonunda iddialı konuşan bir kişi vardı, Çağatay'dı. Bu serüvene baktığımızda herkes iddialı konuşuyor. Şimdi Çağatay'ın o e, gizemleriydi, içli köftecisiydi, Sümeyye'siydi, Ayten'iydi, Eylül'üydü, Zart'ı, Zurt'u. Onların hiçbiri öyle iddialı ben şampiyon Sezer bile demiyordu, Özkan bile demiyordu. Hatırlayın. Şimdi burada Çağatay Barbaros yukarıdan diyor, birçok hepsi diyor. Ben kazanacağım. Kerem diyor, Eren diyor, Kıvanç diyor, Barbaros diyor, diyor da diyor. Şimdi Çağatay'ın burada resmi iyi görmesi lazım. Ha, burası kurtlar sofrası. Buradakilerin kalibresi yüksek. Ben kendi sezonumu şöyle bir kenara iteyim, artık yeni sayfa açayım demesi lazım. Eleştirisini yaptı kendi içinde, söyledi. Hata yaptım dedi. Heh, Hatanın farkına vardıysan şimdi ona göre davran. Oyunu kuralına göre oyna. Her maç aynı rakiple oynanmaz. Futbolda bile bir hafta A, A sporla rakip oluyorsun, öbür hafta B sporla rakip olabiliyorsun. Bunun farkına varması lazım. Umarım varmıştır diye düşünüyorum. Farkına varmalı. Farkına varmazsa Çağatay kendi kaybedeceğinin de farkına varmalı. Hadi gidelim. Ne geldi ürünler? Nar, biberiye. Olur, güzel, gayet olabilir. beş kişi var, iki kişi elenecek. Ne olur, ne yapılır falan derken oradan çıktı Danilo. Bir tane nar aldı. Yani var böyle şeyler varmış. Narı aldı. Allah'ın İtalyalısı Türkiye'de bana hareket yapıyor. Narı yere attı. Nar bir nimettir. Onu bulamayanlar var. Hele ki bu zamanda narı bulamayan çok insan var. Ekonomiye baktığımızda. Peki Danilo yere nar atıyor. Ardından da bak hurafelik, batıl inanç. Yok nar yere atılırmış, o sene güzel geçermiş. Allah'tan başka gaybı kim bir şey bilemez. Seni yaradan, senin üretim sahibinden başka hiçbir yaratılmış gaybı bilemez. Öyle yere nar atacağım, yok gideceğim birine tel dolduracağım, birine peçete koyacağım, birine... Yok öyle bir dünya. Danilo'nun yaptığı da tamamen hurafelik. Ben öyle görüyorum. Tamam mı? Attı yere, hani dini literatür derler, dini gereç muhabbetiymiş. Aklınca Türk ayakları yapıyor. Çakma. Gitti yukarıdan geldi Beyza. Aldı Philips süpürgeyi. Hani yılımız iyi geçsin diye yere attığı narı Philips de reklam yaparak temizledi. Ulan biraz daha dursaydı belki herkesin senesine e, hitap edebilirdi. Ya bunlar tam şovmen, orada Philips'in reklamını göstermek için yerde temizlik yapıyor diye göstermek, narları bile temizliyor göstermesi yapmak için nimeti yere attı ya. Çakma aşçı, çakma Danilo. Git hurafelik o bana göre. Batıl inanç. Böyle bir şey yok. Birçok batıl inanç var da o da bir batıl inanç. Kişi kendini kandırıyor. Beyhude. Sarılacaksın. Hakka. Danilo'yu geçtik. Philips reklamıyla da reklamı da yaptılar. Şimdi orada balkonda yine Erim Efendi civelek sesiyle o erimcik, o güllü erim, cilveli erim, ince sesli <laughs> şey diyeceğim de ya yirmi dakika kaldı. Orada şey var. Tamam mı? Bakıyoruz. yirmi dakika kaldı. Balkondan gidiyorlar. Erim diyor ki Sergenciğine. Paşam, paşam diyor. Hani paşamı ben ekliyorum. Bedenim burada değilse bile ruhum burada, gönlüm burada diyor. Erim'e bak, seni gidi kıkırdak seni, seni gidi kıvrak oryantal seni. Ulan şey, Eğrik büyürük, iyi çocuk ama çok kendini ön plana atıp reklam yapmaya çalışıyor. Çok konuşuyor. Yani insan var ya orada hani yanında konuşsa ayağı terliğini alırsın, ağzına iki tane vurursun. Bir sus. Ulan bir sus, bir huzur ver be. Hayret bir şey ya. Şu var. Ben e, bir eleştiri yapmıştım. Geleceğim ona bu akşamın yemek konusunda perde pilavı çıkıyor yine. Bunu da eleştireceğim. Ama dünkü şeye baktığımda şimdi orada isterdim ki e, altın kupa sanki ceket giyilmiş serüven gibi o zor şey vardı ya. O statüye getir, puanlama usulü yap. Şimdi orada ilk önce yaratıcılık verdin. Ben, şimdi Batuhan gitti. Belki Batuhan yaratıcılıkta çok iyi yapamadı ama şef tabağında belki iyi yapacaktı. Belki e, yaratıcılıkta iyi yapan şef tabakta kötü yapabilirdi. İki etapta da beş kişinin yarışması isterdim. İki etabın da belki de şef tabağını öne koyabilirdi. O zaman belki Batuhan iyi yapabilir, Eda gidebilirdi. Belki Eda, yani benim orada istediğim şey vardı. Beş kişi kaldığında bunları puanlama sistemiyle iki yemek sonunda en az puan alan iki kişi gitmeliydi. İki yarışmayı da o beş kişi yarışıp tabaklarını sunmalıydı. Belki bir yemekte yaratıcılıkta az puan alıp şef tabağında daha yüksek puan alıp, puan alıp belki kendini kurtarabilirdi. İkinci bir şans herkese verilir. Ben her zaman olduğu gibi MasterChef'in olmazsa olmaz saçmalıklarından bir tanesi. Yine bir şey başladı. Artık bu hafta itibariyle altın önlük giyiyorlar. Üstlerinde sarı yazıyor. Neymiş? Bundan sonra dokunulmazlık ol, şey olmayacakmış. İkinci oyun falan. Detayını açıklamadı. Benim kafa yandı. Anlamadım ne dediğini Somer'in. Lan Somer de şef falan değil. Oraya geleceğim. Batuhan. Ben hatırlayın ilk videoları Altın Kupa'da orada jenerikte altta resimleri görünce söylemiştim. Bazı arkadaşlar beni ilk kez izliyor. Eskiler, devamlı olan dostlarımız, hepimiz dostsunuz, arkadaşsınız. Bir, ben ilk baştan beri ben o Beyza'nın da ne işi var, Eda'nın ne işi var, Batuhan'ın ne işi var, Erim'in ne işi var diye orada çok söyledim.
Ama şimdi daha yeni görenler yok şunu eleştirmiyorum bunu. Abicim sen daha ilk gelmişsin, ilk videoyu izliyorsun, önünü bilmiyorsun, bugünden yorum yapıyorsun. Ben orada şeyi söyledim, her zaman söyledim. Batuhan, Batuhan niye geldi abi? Niye geldi? Hiç, hiç havacıva, gülmeye, kişnemeye, oynamaya, tın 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 yapmaya gelmiş. Batuhan iki haftada hiçbir cacık da öyle yok tabakları geç takım takım oyunda yardımlaşmalarla geçti. Batuhan gelmesen daha iyiydi. Bak Eda. Geçen seneye göre Eda daha düzgün gördüm Eda'yı. Geçen sene daha ağlak bir şeydi. Daha yancıydı. Daha böyle ortalıkta öyle çok böyle aman aman değildi. Bu sefer biraz kendine özgüven gelmişti Eda'nın. Ama olmadı. Kumaş belli. Neyse. Barbaros şey, Batuhan altın goy goy sezonu gibi gelmiş. Altın goy goy. Altın kupa değil. MasterChef altın goy goy. Bunun en başında Batuhan geliyor. Bak oraya Ayaz da gelecek birazdan. Birkaç gün sonra. İlk yemek yapıldı. İlk yemek. Bak Sergen'i çok kişi eleştirir. Sergen'in yarıştığı o iki sezonu da bilmeyenler eleştirir. Sergen sözü öndedir. İlk senesinde de öyleydi. Hiç çekincesi yok, eyvallah yok, söyler. Arkadan konuşmaz Sergen. Mağara adamı gibidir, inşaat elemanı gibidir ama on numara hiç ummadığın yemekleri yapar Sergen. Köfteci gibi gözükür ama adamın eli lezzetlidir. Biz Sergen'in yarıştığı senede All Star'da hiç umulmadık tabakları çıkarmıştı Sergen. Bir de fark ettiniz mi? Sergen kaşık aldı ama Çağatay kaşığını takmış, Sergen takmıyor. Umursamıyor bile. Adam oraya eğlenmeye gelmiş ama yemek yapıyor. Kimseye de arkadan konuşmuyor. Yüzüne varsa cesaretin sen de benim yüzüme söyle diyor. Ve birinci çıktı ilk oyunda. Yapmış. Yaratıcılık, istiridye tarzında bir şey yapmış. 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 Ama öyle ama böyle biz gördüğümüz şey yapmış. İkinci Çağatay. Çağatay elenmedi. Bakın arkadaşlar, Çağatay'ı seven arkadaşlara buradan sesleniyorum. Çok ideolojik duruyorsunuz. O kadar ideolojiksiniz ki çok saplantılı bakıyorsunuz. Hiç öz eleştiriniz yok. Hiç iğneyi kendinize batırmıyorsunuz. Çağatay'ı sezona başladığından beri Çağatay'ın birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ilk en başa gidin. Mehmet Şef'le kavgası olmadan önceki hallerine, her şeye, yaptığı her şeye, gruplaşma her şeye buraya bir bakın, unutmayın. Çağatay hep böyleydi. Çağatay iyi yemek yapan, eli lezzetli ama bir yerde dikiş tutmayan, e, olmayınca olmayan bir adam.
Çağatay kendini e, söylüyor ya işte biz diyor takım kazansın diye Sezer de öyle, Özkan da iki üç reçete falan. O senin sezonundaydı o Çağatay. Senin sezonundaki çok kişi hiçbir iş anlamıyordu. Siz mecbur kalıyordunuz iki üç reçete almaya. Buradaki insanlar varken sen sadece bir reçeteni al, yemeğini yap, kuyruğun dik dur. Uğraşma. İnşallah aklı başına geldi galiba. Ben yine söylüyorum, ideolojik bakıyorsunuz. E Çağatay geçti. Çağatay elenmedi. E demek ki şefler Çağatay'ın üzerine oynamıyor. Çağatay'ın üzerine oynasalardı. E Çağatay sezon başladığında, ana kadro kurulduğunda, yirmi kişi başladığında, takımda olurken takımları üç sıfır üç sıfır kaybettiğinde hiç Çağatay'a karşı bir Mehmet Şef'le bir gerginliği daha olmamıştı. O zaman da mı oynuyorlardı Çağatay'ın üzerine? Yani o yüzden şöyle bakın. Sürece iyi bakın. Çağatay iyi bir yarışmacı. Eli lezzetli. Sadece kendine ortadaki pedal arabada frendir ya. Çağatay frene basmasını bilmiyor. Bakalım bundan sonra göreceğiz. Frene basarsa, kendini geri açıp yıpratmazsa hem mental hem bedenen hiçbir şekilde yorulmaz, işine bakar. Bak Sezer süt liman, Özkan süt liman, Hakan süt liman. Bir sen yine kahramanlığa çıkmaya çalıştın. Fazla reçete al. Gerek yok. Oradaki herkes altın kupa. Yetenekli insan diye çağrıldı oraya. Sen reçeteni al, yapamıyorsa o uğraşsın. Takımı kurtarmak, Kıvanç gibi bir adam, takım kaptanı. Sen Kıvanç'ın önüne niye geçmeye çalışıyorsun? Zaten Kıvanç'ı kurtarmaya çalışıyorsun. Bırak o kendini tırmalasın. Ondan sonra hastanelere düşüyorsun. Neyse, geçtik. İkinci yemek. Dumping. Dün demiştim. Dumping, Jungming bir şey, acayip bir olay. Buradaki fiyaskoya bakın. Fiyaskoya gelin. Geliyorum bak, geliyorum bak. Yazanlar olur. Dikkat edenler olmuştur. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yemek sandık kaldırıldı. Çin haritası. Orada New York'isi kırı yünü falan. Hemen oradan yırtık Ayşe, Erim. Allah! Allah! Ne yapıyorsun? Mekke'nin fethini mi yapıyorsun? Erim ne yapıyorsun ya? Tövbe istiğfar mı ediyorsun? Ne yapıyorsun? Her zaman böyle. Geçen sene de öyle. Her sandık kaldırıldı. Aa, bu mu çıktı? Wow! Allah'ım aa! Diyordu. Potadayken zor bela kurtarıyordu. Bir de hava atıyor. Bu yemek çıkmıştı. Ben o potadan birinci çıkmıştım. Ulan o yemekte sen de tırt puan aldın.
Ben her şeyi hatırlıyorum. Arkadaşlar o dumping Çin resmi. Somer'in Ar-Ge çalışması diyelim. Değil de hadi öyle diyelim. O yemek çıktığında ben dün söyledim size. Geçen sene Emre'nin elendiği, uzun boy çocuk vardı Emre, çok mükemmel çocuk. Şirin'le puan olarak son ikiye kaldılar. Beyza ve Erim yırtmıştı. Erim ilk oyunda çok iyi puan aldığı için ikinci oyunda yırttı. Orada puanlama sistemi vardı. Puanlama sisteminde de o yapılan yemeklerde düşük puanı olan bir tane ürün vardı. Şirin e, o yoğunlukta, o sıkışıklıktan o e, ufak puanlı olanı değil, yüksek puanlı olanları yoğunlaşmış, onları yapmıştı. Emre ise hepsini yapmaya kalktı. Eline yüzüne bulaştırıp o yüzden az puan alıp Emre elenmişti. O yemeği çok iyi biliyorum. Neyse. Yemeği gösterildi, tamam mı? Erim yukarıdan şey yapıyor, hava atıyor. Ben diyor potadan birinci çıkmıştım. Ne? Birinci çıktın. Sen ilk önceki yaratıcılık oyundan yüksek puan aldığın için ikinci oyunda yırttın Erim. Havacıva yapma. Yemekler yapıldı. Zor. Belli. Yapılıyor. Çağatay'ın ekmek tutmadı. Sordu. Dedi ki Alican dedi ekmek şey tutmuyor. O dedi ki nişastanın bir kısmını bu öbür kısmını da şu nişastayı kullanacaksın deyince Çağatay olayı çaktı. Ayıklandı. Hop, aa, tamam okey. Çağatay e, düzgün bir çocuk. Takdiri de etti, teşekkür de etti. Tabaklara geldikten sonra onu konuşacağız. Ben burada bir şeye damga vuruyorum. O, o kıpırdak, o oryantal, o dansöz Erim. Hatırlayın arkadaşlar, geçen hafta potadayken Semih önde iş yapıyor. Erim arkadan bir şey, paso bir şey soruyor. Yine bir şey soruyor. Semih dedi ki Erim dedi şu an çok önemli bir şeyin üstündeyim. Şu an cevap veremeyeceğim dedi. Erim'e cevap veremedi. Aradan son beş dakika. Semih'e maydanoz mu, dereotu bir şey lazım oldu. Döndü arkaya, Erim dedi maydanoz, hani maydanoz diyorum. Maydanoz var mı? Erim yok ben şu an bakamam dedi. Hiç alakası yok. Erim'in o an meşguliyeti yok. Şerefli yaptı kendini. Tamam mı? Vermedi Semih'e, hemen arkadan Çağatay al dedi. Fırlattı. Erim kadar sinsi, Erim kadar korkak, Erim kadar hıyanet yapabilecek bir insan yarışmacı olarak söylüyorum. Bu yarışmada üstüne adam tanımam. Tamam mı? Bak Alican bir döndü. Aga dedi böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. Alican Adanalı. Adanalı yak. Allah'ın adamı yak. Ne yapacak? Vermeyecek mi? Adama tabii kardeş. Hani adam dedi ki nişastanın burnu bu tarafa koy, bunu bu tarafa koy. I Q'un mu dedi. Çağatay dedi ki I Q. Yap bakalım dedi. Ne yapak yapmayak mı dedi ya. Kardeş dedi ya. Adanalıyık. Ne yap ne edecek? Ne yapacak? Adam verdi. Adanalı on numara Alican. Baş tacı ya. Mükemmel.
İşte bu ya. Elenirsem de canı sağ olsun dedi. Yemekler geldi. Şefler tadım yapıyor. Robotik kodlama Somer. Tabak Somer'in olduğuna inanmıyorum. Niye? Fark ettiniz mi arkadaşlar? Herkesin yemeğini cırcık cırcık eden Somer, Sergen'in yemeğinde ekmeğe içinde karides olan ekmeğe tost gibi olacak dediği ekmeği incelemedi. Sergen resmen gözleme gibi ekmek yaptı. Fark etmediniz mi? Etmişsinizdir. Hamuru açtı, karidesi falan içine koydu, katladı, kızarttı. Ekmek yapmadı ki Sezer. Şey Sergen. Bak Sergen, ha illa ekmekle mi olur, bu şekilde mi olur? Her şey olabilir. Ama oraya Somer ekmek, tost ekmeği gibi yapacaksın. Ekmek olacak. Sonra ekmeği düzelteceksin. İçine karidesi falan koyup bir daha üstüne koyacaksın. Öyle kızartacaksın diye ısrarla söyledi. Sergen ise sadece hamur açtı. Hamuru içine koydu. O hamuru katladı gözleme gibi yaptı verdi. Somer de patır patır yedi. Hiç demedi ki Somer, herkese ekmeği onu bunu soran Somer, Sergen'e, Sergen bu ekmek değil ki, bu hamurun içine karides koymuşsun. Hani ekmek diye sormadı. Somer o tabağın gerçekten sahibi olsaydı, o tabağa hakim olsaydı, o tabakta bilgisi olsaydı ve gerçekten bir şef, bir jüri olsaydı, Sergen'in orada ekmek değil, direkt hamurun içinde gözleme gibi verdiğini anlardı. Anlamadı. Ya da anlamamazlıktan geldi. Ha, geçer miydi, kalır mıydı, onu bilemem. Daha sonra Sergen yine birinci oldu. Bekliyorum. Somer diyecek, şunu bekliyorum. Sergen birinci oldu ama o ekmek ekmek değil, hamura koymuşsun. Ama hamura koymuşsun, gayet de güzel olmuş. Böyle de olabilirmiş. Ben o yüzden e, laf etmedim demesini beklerdim. Hiç ekmek ya da hamur olayına girmedi. Sadece içindeki karides biraz daha haşlanabilir gibi bir şeyler söyledi. Hani Çağatay'a, Eda'ya, Alican'a ekmeği sordun, konuştun. Sergen'e niye demedin ki oğlum bu ekmek değil, bu bildiğin gözleme, karidesli gözleme. Niye sormadın? Eti canga Somer. Sen var ya sen, kendi kendinizi ele veriyorsunuz. Oyun kuranların en hayırlısı Allah'tır. Sizin oyununuzu böyle bozuyor. Ve prodüksiyon da bunları kesmiyor. Görün diyor izlediğiniz kişilerin ne olduğunu. Sergen açık ara birinci oldu. Bak, Sergen yine olurdu. Ama burada işte teraziye koyduğumuzda bir şey. Ha, bunu bilerek mi yaptılar? Bilerek yaptıklarını sanmıyorum. Orada mutlaka bir bahane bulurlardı. Bu açıkça şunu gösteriyor. Somer tabağı sunduğu tabağı zaten kağıda bakarak oradan tabağı anlattı. Geçen sene de öyleydi. Ben o zaman eleştirmiştim. Bunları orada food team yapıyor veyahut da Ar-Ge grubu yapıyor. Bunlar restoran işletmecisi bunu satıyor yemek olarak. Bu da bilgileniyor, anlatıyorlar, anlıyor. Yemeğin sahibiymiş gibi, telif hakkı ondaymış gibi konuşuyor. Dün orada Somer yine kağıda bakarak konuşuyor. Sergen hamurdan karides getiriyor. Demiyor kanka ekmek nerede? Ha, geri şeyleri hepsi güzel olmuş olabilir. Sergen öyle de olsa geçebilirdi. Bilemem. Ama Somer'in hakim olmadığı, tabağa hakim olmadığı, sadece ezbere konuştuğu alenen ortaya çıkmıştı. Çağatay ikinci oldu. Bak Çağatay'ın üstüne kimse oynamıyor. Hani diyor ya bazı arkadaşlar, Alican üçüncü deyince çok sevindim. Harbiden bak, Alican elenseydi Çağatay da vicdan azabı çekebilirdi. Çağatay bu konuda çok yufka yürekli bir çocuk. Alican içeri geldiğinde en çok sevinen Çağatay oldu. Dostluk böyle bir şey. Bazen e, orada Erim dıdı bıdı yapıyor. Yok diyor yardım. Ulan yukarıdan aşağı. Ya arkadaşlar orası eleme potası. Balkondan aşağı Erim az kalsın aşağı düşecek. Abi biri oradan bir geçiyor şöyle şlak diye ağzına. Düşünebiliyor musun? Erim böyle bir olsa gözlük oraya, ağız buraya. Sen ne konuşuyorsun lan dese. Aşağıdaki insanlar beşi de bizim arkadaşımız. Sen gitmişsin ne fikir veriyorsun lan dese. Ah yağlarımız erise. Biri de oradan gelip bir tane raid sivrisinek savar sıksa. Konuşuyor. Sinir etti bizi ya. Biri şu Erim'i kovsun abi ya. Gelmiş fragmana bak. Çağatay'a diyor ki seni ben eleyeceğim. Lan Çağatay bilgisinin zekatını verse seni yine yener Erim. Sen kimsin? Sen Çağatay'ın yanında çantacı olarak, ha Sergen'in yanında çantacısın zaten. Sergen aşağı, Sergen yukarı. Bir de giymiş yılan derisi gibi deri ceket. Seni gidip kıkırdak, pıtırcık. Harbiden kaşınıyor. Çok kaşınıyor ya. Erim var ya. Erim, erim, erim. Çok erim, az verim. Gereksiz. Alican adamdır. Erim kaypaktır. Diyelim öyle bitirelim. Çok da üzerine gitmeyelim. Pıtırcığın. Yine bu akşam perde pilavı. Ya başka yemeğiniz mi yok? Başka tabağınız mı yok ya? Perde pilavı sezonda çıktı önceki. Odur budur çıktı. Yani yeni bak şeflerde şu var. Ar-Ge çalışması yapıyor bunlar. Yeni tabak üretiyorlar. Ama bu tür yarışmaya koymuyorlar ki başka restoranlar bu tabağı çalmasın diye. Nasıl yapıldığını görmesin diye.
Ya yeni bilinmeyen bir tabak yapın. Bilinmemiş, yapılmamış veya dünyanın bilmem neresinde yapılmış, hiç MasterChef'te gelmemiş olan bir tabak getirin. Hiçbiri bilmesin yarışmacıların. Bir bakalım. Akıllı, mantıklı, hakim olan kim? Ezber bu akşam yine perde pilavı. Adamlar gözü kapalı yapıyorlar ya. Adam üçüncü senesine gelmiş, perde pilavı çıkmış karşısına ya. Bu kadar basite indirgemeyin ya. Altın kupa önlük muhabbeti yaptılar. Somer bir iki bir şey söyledi. Ben hiçbir şey anlamadım. Siz anladıysanız lütfen bana yazın. Neyse. Gün bitti. Eda ve Batuhan elendi gitti. Hak ettiler mi? Sonuna kadar hak ettiler. Erim de gitsin sevinelim. Alican'ın yaptığı dostluk, arkadaşlık, adamlık on numara. Çağatay zaten bu konuda dost canlısı bir insan. O kişi asla e, göz ardı etmez. Bazı insanlar var böyle birileri destek olduğu zaman, yardım ettiğinde, tabakları geçtiğinde o kişinin ismini hiç söylemeyen kaypaklar da gördük biz bu MasterChef'te. O yüzden Adanalıyız, Allah'ın adamıyız. Alicancıyız bundan sonra. <laughs> Hey yavrum benim Alican. Severim. Mükemmel, temiz yüz, temiz kişilik. Eyvallah meyv yok, kıvırma mıvırma yok. Olursa olur. Bu da yarışmanın içinde diyor eleme potası. Şef soruyor. Alican e, elenebilirsin. Olsun şefim diyor. Bu da yarışmanın içinde bu eleme potası diyor ya. Güzel. Karaköy'de yazın. İnternette dükkanın ismi Alican'ın şeyi yazın, dönerci bulursunuz. Gidin. Esnaf o. Esnaf çocuğu. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın.